Bugün sizlerle beraber Türkiye'de bir hayat yaşayacağız. Adını tabii ki ne koyayım arkadaşlar şimdi bulamadım. İlk Arda Güler koyacağım adım. Yok Arda Güler olmaz arkadaşlar. Kendi adımı koyacağım arkadaşlar. Sonraki videolarda yorumlara yazın. Sizin isimlerinizi koyacağım. Deniz. Öztürk. Tabii ki kadın değilim erkeğim. Şubat. Doğmak istediğim şehir. Nerede olalım? Arkadaşlar bence Ankaralı oldum, Ankaralı. Ne dersiniz? Ankaralı olacağım. Başladım. Şimdi çocuk olduk. Ankara şehrinde erkek olarak doğdum. Aileye yeni bir üye katıl, katma isteği sonucu dünya geldi. Annem Fersude Öztürk. O bir ilkokul mezunu, mimar 36 yaşında. Ira Öztürk, 39 yaşında. Neyse arkadaşlar. Sağlam biraz kötü. Hayır tabii ki. Işte. Sağlam biraz kötü. Mutluluğum biraz kötü. Görünümüm biraz kötü. Zekalıyım ve şanslıyım. Bebeğim. Bebeklik. Arkadaşlar. Bir konuşma terapisine gitmeyi isteyeceğim. Babam annene antin kontinşede istediğin için kızdı. Tövbe tövbe. Niye kızıyorsun ya? Burada da değişik şeyler varmış. Şimdi ilişki diyelim. Dini tercih İslam. Ya adam İslam. Bu ne bu? Bu ne bu? Bunlar İslam'da. Bir an karıştırdım arkadaşlar. Özür dilerim. Aktivite diyelim. Zihin beden. Oyun oynayalım. Toplar ve kutular. Toplar dikkat. Kapat. <laughs> Bu ne? Yeni yaş diyelim arkadaşlar. Avokado pürüz. Akşam yemeği zamanı geldi. Annen sana en sevmediğin su muhallebesini hazırlamış. Bir kaşık dolusunu uçak geliyor diyerek kaşığa yaklaş. Ne tepki vereceksin? Ye yeah, ye. Yeah. İlişki diyelim. Bu ne oğlum? Tipler değişmiş bunlar Yeni yaş fiziksel gelişim. Küçük vücudunun neler yapabileceğini keşfetmeye başlıyorsun ve annen senin en sevdiğin hareketlerden birini yapmaya teşvik ediyor. Ne yapacaksın? Bir top tut. Yılın transfer bombası. Sağlam var ya kötü. Kişisel de finans. <laughs> Tabii ki hiçbir şeyim yok da güzel. Ekran sesi. Baban televizyon kapalı. Tamam babacığım de ve oyun oyna. Uyumlu davranın ve baban kendini otorite hissediyor. Hayır. Resmi şey bilim adamın ekran serimi açmadım ya Yeni kardeş Ecevit Öztürk. İnşallah. İlişkilerim bir de kardeşimle biraz iyi. İltifat kardeşine cesur olduğunu söylüyor. Babama biraz para verdim. İstifade babana. Arkadaşlar millet reklamı Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar boynun ne olduğunu bilen var mı? Bu ne oğlum? Mecburen gideceğiz herhalde. Tamam, girelim. Aga bu ne oğlum ya? Arkadaşlar. Not interested. Ha, geç şunu. Omzu diye var. ilk. Neyse, yeni yaş. Favori aktivite, video vücudunla ilgili yeni şeyler öğreniyorsunuz ve hangi aktivitenin en eğlenceli olduğuna karar vermeye çalışıyorsun. Ne seçeceksin? Hızlıca koş. Ben Ronaldo'yum. <laughs> ben Flash. İlkokul. Ya devlete gitmeyeyim. Nevzat Adalı İlkokul. Ne güzel ya. Bakayım yok. kelimesinde en çok hangi harf bulunmak? Neden böyle bir şey var? <laughs> Favori oyuncu odanda bazı arkadaşların oynuyorken küçük bir çocuk aniden en sevdiğin oyuncağını elinden aldı. Geri al. Kimi yatmadan önce dişlerini işte fır fırçala ilişkim. Benim annem niye siyah? <laughs> Aşk. <gülüyor> Hayır bu yaşta olmaz. Aile tatil. Annen seni ve kardeşlerini köye götürmek istiyor. Mutlu ol ve hemen hazırlan. İyi annem beni seviyor Yok hala. Dışarı eve çağırır. Dışarıda arkadaşlarına takılırken baban aradı. Geç oldu eve geldi saat 5. 5 ne yapacaksın? <gülüyor> <gülüyor> baban kafasını yeterince karıştırını sana bir şey diyemeden telefonu kapattı. Çiçekler dışarıda gezerken çok güzel çiçekler gördü. Ne yapacaksın? Onları kopar. <gülüyor> <gülüyor> Arkadaşlar çok zekiyim. Görünüm biraz çirkinim. Şanslıyım. Sağlığım çok kötü. Öğrenci olarak oyunsun hayır, eğitim. Arkadaşım falan var mı benim hocam? Hocam biz sınıfta 1 2 3 4 5 6 7 8 9 kişiyiz. Arkadaş ol. Ya abi! iltifat et iltifat et iltifat et iltifat et şimdi arkadaş olur musun güzel arkadaşlar şu reklamlardan bıktım ben ya bıktım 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 arkadaşlar tamam oldu kıyafet evet. annen seni parkta oynamaya götürüyor ve ne giymek istediğini soruyor ne seçeceksin Üf, Beyaz tişört ve şort. Sınıf, sınıfta oturuyorsunuz ve öğretmenin sorusuna yanıt olarak süper komik bir şey düşünüyorsunuz. Sonra seni çağırıyor. Ne yapacaksın? Ciddi şekilde konuş. Liseye başlıyorum. Yine devlet ya. Sarp Bozkurt. <laughs> İlişkiler. Ee, yazıtır. Onunla yazıtır. Miktar. 1000 TL. Bakiyen 60 kazanç 0. Yazı tura. Sun tura tura yazı. Yazı. 10 TL. <laughs> tura. Yaşa 10 TL. 10 TL mi aldım? Evet. Öğle yemeği. Neyim televizyonu çizgi film Bu yaşta niye çizgi film izliyorum? Annen öğle yemeğinde ne yemek istediğini soruyor. Çi köfte ya adam çi köfte. Seçin artık ihtiyaçları kendi ter yapacağınız tercihler hayat Dinleyecek. Benim ne aylık gelirim 5 TL oğlum. Dur benim işe girmem lazım. İş. Kişisel bakım. Çöpten yiyorum. Evde basit egzersizler yapayım bari. Kirli kal giyim çöpten giyim. Benim acil manita yapmam lazım. Çünkü böyle geçmeyecek. Yani. Ehliyet. Sürcü O, ee, Tamam tamam. Para için biri lazım? Parası var mı bunun? Hey, 13 yaşım. Zeka çığı görünüm, umrumda değil. Ne? Bugün sabah erkenden kalkıp koşu yapmaya kadar. Ancak hava oldukça soğuk. Yüksek. Başka zaman. <laughs> ne i̇ş. Öğrenci miyim ben hala? Bu ne ya? Freelance. Tamirci. 30 lira. Güzel kazanç. Tamam ben çalışırım onunla ya. Kişisel. Finans. Finansım çok kötü. Tamam. Ama belki şu anda belki kişisel bakımda. Yok hala çöpten yiyeceğim. Dur bir şey diyeceğim. Oo ben nasıl şiş koyayım? Çöpten yiyip şiş koyayım. Meslek tercihini yapacaksın. Nasıl? Çok para kazanamayayım. Mutlu mu olmak yoksa? Çok da ama çok para. Maaşı seç. Mesleği seçtim. Öğrenci. Part time. Döner. Oh döner olmayacak. Döner olmaz. Ama bana bir tane arkadaş lazım. 7 evet. saat. Yani burada en sporcu bir, sağlık seviyen yeterli değil. Aga bu ne? Satranç. Katalım satranç grubuna. Görünüm. Boş bağımsız. Gelenekselci. Arkadaşlar bana biraz şey lazım ama. Yürüyüş yap abi. Tempolu. Bir saat yapıyor. Görünümü biraz yükseltelim. Evet, video izleyelim de. Tamam ben burayı size kes <laughs> Arkadaşlar. Dur benim işim yok. Meslek. Para kazanacak bir şey lazım. Ne olsam. Mimar olacağım. Üniversite güzel sana böyle. Şair. Eczacı. Kasap bak kasap. Ben şu an askerdeyim. Ee, komşunun garajında önüne düş. İyi fikir. Benim sağ görünüm. Ya çok zekiyim. Özel kariyerim. Döner ustası. Yok yok yok. Ya da yok ya. Yani. Meslekler. Kasiyer olabiliyor mu? Görünümüm. Bu işçi ne? Dilenci. Fazla sağlıklıyım kapkaççı. Ya ben hiçbir şey olamıyorum. Bekçi. Bu iş için neyim? Sağlık. Eğitim bari. Üniversite okuyayım. Mühendislik okuyayım. Üniversiteye başvur. Ödemesi için reddetti. Devri Ankara Mühendislik. Güzel. Yeni yaş inti erişimin engeli. Ne zaman açılacak? bana ne ya? Bedelli yapmak istersen. Askerlik. En büyük asker bizim. 6 ay. Önce askerliği bitiririm. Kişisel öğrenci. Eğitim. Firar edeceğim evet. Ben firar edermiyorum. Firar etmek imkansız bildiğin Ben firarı yapacağım da siz göreceksiniz. Arkadaşlar tam geçiyordum. Burada da tank var. Arkadaşlar. <laughs> Askerden kaçtım. Arkadaşlar burayı kesiyorum. Hı, arkadaşlar. Hayat bahçesinde gezerken gollünleri bulmak için tekrar yardımcı olmak ister misin? Maymun evi. 5 TL harçlık. Bir kişiselde biraz paramız var en azından. Aylık 5 TL mi var? Freelance tamirci 36 lira işte. Denemeye devam. Sevgilim nasıl bir şeydeyiz. Rastgele bir tane seçtim. Bugün sen de hemen statta yenilmesi nasıl bir tane. Tezahürat yapan. Güzel. Mezuniyet. Artık işe girebileceğim. Yok ya ben direkt işe gireceğim. Ben o kadar okudum abi. Ben okudum mu okudum. Mimar olacağım. Ben bir şey bitirdim. Ya o kasiyer ol. Kur yol. Dilenci. Dilenci ol evet. Yakalandı mı Öf. Eğitim yap. Atış talimi başla. Hı. Nereye koydu ya? nereye koydu ya? Nerede bu? Bu ne arkadaşlar? Yok. Bakın nereye koydunuz? Eldivenle dürbün ya. Heh. Eldiven. O kas gibi şey nerede? Nerede? Ya neredesin ya? Eğitimi geç. Burayı kes. Oh arkadaşlar geçtik. Düşmanız. Başla. Şöyle vuralım rastgele bir. Arkadaşlar şöyle yaparsak hepsi ölecek zaten.

Güzel. Güzel düşman yok olacak. Düşman öldü. Düşmanlar artık yükseliyor da canları. Artı 14. Vur. Of. Ne zaman biz çek 20, 20 saniye kaldı.

Gel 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 no. at. Kasayı at. Kasaya at. Kasayı at. Evet zamanım kalmadı. kasayat at. Şöyle yapıp kasaya atacağım. Yap böyle bir şeyler. Yap at kasaya. <laughs> yap şöyle. At kasaya. Yaptıkça zamanım artıyor. Böyle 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 böyle. Çok güzel. Hemen soy. Soy at. Attım kasaya arkadaşlar hemen. Attım kasaya. Attım kasaya. Bir patates kaldı. Attım kasaya. Bu da sonuncu mu? Oh bitti. Şafak sayar bu askerlik bitmez. Daha ne eğitim yapayım ki ben? Tamam hadi sonraki yaş. Aga da askerliği bitirmek için ne yapayım ben? Hakikaten ne yapacağım da? Tertiplerim. İltifat et. Buraya geçeceğim. Hı, arkadaşlar. Üf, hatıra fotoğrafı çekelim. Ne daha ne tepe deriz bu memlekete canımı ver. Şafak sayar. E böyle istediğin kadar yapabiliyorsun. Çünkü ben her şeyi yaptım oradaki. Ne ilişkin ne flört atarsa dört. Üç ayıramaz bizi hiçbir güç. Askerlik bitti ama aman Şafak olmuş Adıyaman. Uf. Tezkere yaz. Vatanın senine göre. İşsizim yine. <laughs> Dileniyorum. Dileniyorum arkadaşlar. işte son görevler. Miras yönet Sosyal medya. Youtube. Oluştur. Belki bir şey olur. <laughs> Komedi. Meditasyon yap. İlişki. Oğlum bu ne? <laughs> Deniz demir mi? Para iste. İltifat ettim. Para iste. İltifat et. İltifat et. Ne? Abdul Rezak. Ona nasıl bakacağız? Oo param artmış. Artık bakımı biraz düzelteyim. Vegan ve ucuz. Düzenli koşuya çık. Temizlik. Duş al. Bı giyim. Harika kıyafetler giy. Güzel. Şu an kişiselim iyi değil mi benim peki? Kişisel bakalım tam böyle. Ama iş olarak artık daha iyi bir şey lazım bana. İstifa et. Evet. Yok. Sürekli yanlışlıkla ona giriyorum. Görünüm. Tamam, ehliyet alacağım ben. Nasıl alacağım ehliyeti? Ehliyet almak istiyorum. Nasıl alacağım ehliyeti? Oha. Milyon <laughs> Squid Game. Squid Game. Arkadaşlar bu ne? İnşallah geçeceğim ha. Öldüm. Devam et. Tamam buraya keseceğim. Arkadaşlar ben oyunu geçtim. Aa. Ah. şaka mı bu? Arkadaşlar oyunu bitir desem öleceğim devam edeceğim kesin. Arkadaşlar mecburen öldük artık. Videomuz bu kadardı görüşürüz.